Feyzo ne yapıyorsun lan? Görünmüyorsun.
Şevket, çok fena içerideyim kardeşim, yardım et.
Yok kardeşim. Ben evde oynadım da geldim, sağ ol.
Ne öyle ya, evde yedim de geldim der gibi. Ne olur bir el atsan yani.
Yok oğlum ısrar etme, Allah Allah, oynamıyorum.
Hadi be Şevket, iki elde toparlarsın sen durumu.
Yok kardeşim. Kız arkadaşıma söz verdim. O yüzden oynamıyorum.
E biz arkadaşın değil miyiz, yabancı mıyız? Ne olur iki el atsan yani.
Oğlum arkadaşımsın da kız arkadaşım değilsin.
İşte bu kadar. Ee, sen açmıyor musun? Çok sevdin galiba. <laughs> Borcun tam kırk bin oldu koçum.
Oha kırk bin mi? Oğlum sen ne yaptın lan? Sen nasıl oynuyorsun bu oyunu oğlum? Gözün kapalı mı oynuyorsun? Arkadaş bilmiyorsan oturmayacaksın ya. kırk bin lira kaybedilir mi lan?
Oğlum bu adam manyak lan, blöf mülöf demiyor.
Ben manyaklara bayılırım da şimdi. Dua etsin tövbeliyim.
Ee, devam ediyor musun yoksa görelim mi şu kırk bini?
Hadi be Şevket, tükendim görmüyor musun?
Abiler. Bir oyuncu değişikliği olacak.
Buyur geç.
Tamam, ha, oh, tamam rahat ol ya tamam. İzle de öğren, oyunu izle.